Bu sert, ağır günlerde mən Ali Başkomandan olsam, olmasam belə Azərbaycan adından emredirəm. Silahlan! Silahsız dayanmağa bir kırpım da hakkın yok. Gözlerin köşe lüle, kirpiklerin kılınç, oh! Bilirəm, düşmənlərin bərk durub kəşiyində, alınmıştır elinden hatta av tüfəngi də. Nə gəl, kinle silahlan, toptan, tüfekten üstün, tanktan, roketten üstün gayretinle silahlan. Arhalı köpeklere nifretinle silahlan. Hiyabani ruhunu alıştır nefesinle, cüretinle silahlan. Bilirəm, Elbrus'tan, Savalan'dan ağırdır çiğninde senin yükün. Telegüzgü, radyo, metbuat çoktan öldün. Yok, sen ölmemelisen. Hele ki gelip gelen nefesinle silahlan. Sen bizim şerimizden, neslimizden güçlüsen. Esrimiz kahramandır. Esrimizden güçlüsen. otuz yedide batmış, kırk altıda vurulmuş neslimizden güçlüsen. Dodağından kopan ne için amandır, ahtır. Alçaklara gezepli bir bakışta silahtır. Bakışınla, kanınla, vücudunla silahlan. Dön semender kuşuna, yan odunla silahlan. Onlar seni silahsız penahsız görmeyi ister. Sen nameyle, marş ile, nümayişle silahlan. Bayrak ele özün sen, kalk, dönüşle silahlan. Silahlan insanlığa sonsuz muhabbetinle, hümanizm adlanan en büyük servetinle. Hele hiçbir fetvaya vele mekre uymayan Birce karışkanı da tatlamağa kıymayan, kelbi ümmenden derin, benevşeden de kövrek, hatta düşmenine de düz çöreği veren halkım, çekinme, bu döyüşte alem sana penahtır, senin gül temizliğin, saflığınla silahtır. Kanında saflık adlı taşkın ile silahlan. Dünyaya mühabbetin, aşkın ile silahlan. Vur, çatlasın içinde, ele bilme ki tek sen, yerde, göyde senindir. Sen galip geleceksen.